Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Her biriniz Okur Gezerci'min YouTube kanalına hoş geldiniz diyorum. Ve bunu söylerken mutluluğumu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü bu benim YouTube kanalımdaki ilk videom. Ve bu süreçte bir hayalimin daha gerçek olması beni çok mutlu ediyor. Ve bu hayalimi de sizlerle paylaşmanın ve sizlerle heyecanımı ortak etmenin güzelliğini yaşıyorum. Evet, normalde ilk giriş videom bu olmayacaktı. Bu kısımları da hızlı geçmek istiyorum çünkü konumuz K P S S sonucum ve bundan sonraki süreç. Ee, ancak neden ilk videoyu bu şekilde başlatıyorum? Çünkü dün ilk kez hem YouTube'a da bir giriş videosu olsun hem de K P S S sonuçları açıklandığında sonucuma bakarkenki anımı ben burada sizlerle paylaşmak istedim. Heyecanımı böyle biraz doruklarda yaşayan birisi olduğumdan dolayı o anki tepkilerimi sosyal medyada paylaşmak istemediğimden dolayı tam sonuç kısmında maalesef kesmek durumunda kaldım. Ve açıklama yazılarıyla bunları sizlere paylaşmak istedim. Evet, sizler de çok haklısınız. Ee, süreci birlikte götürdük. Bu süreçte en dip anlarımı sizlerle gösterdim. En enerjik yanımı sizlerle paylaştım. Kendimde olmayan motiveyi yeri geldi sizlere vermeye çalıştım. Bu arada hangi video diyebilirsiniz? Hemen şuraya da koyabilirsem, koymayı başarabilirsem, e, burada sizinle ilk YouTube Short videomu paylaşıyorum. E, hatta şu an sizlerle birlikte izleyelim, olur mu?
K P S S açıklanmış. Bizimkiler uyuyor. Netime göre onları uyandırmak istiyorum.
Evet, burada gerçekten bizimkiler uyuyordu ve netine göre onların uyandırmak istedim.
Of, çok korkuyorum ya. Bismillah, bismillah.
Evet, bu sonuçlar az olacağınızı tahmin ediyorsunuz.
Vallahi de gördüm. Sen şu masadaki günlerin hatırlıyorum.
Daha bu dua var ya, o kadar uzun ki ben bunu sadece yarısını gösterdim.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bakalım.
Sınava girmeden bu kadar dua etmemiştim. Kaç besmele çektin kızım?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eee sonuç besmele çektin, netlere ne bakacaktın, ne oldu diyebilirsiniz. Evet, çünkü ben de izlediğimde böyle dedim. En azından bu editi yaptığımda. Açıkçası bu editim daha uzundu ve hani sonuç olarak ben bunu kısalttım ve sosyal medyada paylaşabileceğim formunu koydum. Çünkü e, puanımı açıklamak istediğimde, hatta hiçbir şey paylaşmasaydım bile ne yaptın sorusu gelecekti. Buna çok inanıyorum. Çünkü bu süreci gerçek anlamda dost olduk, birlikte yoldaş olduk ve yeri geldi ailemizin bizi anlamadığı durumlarda biz sizlerle muhabbet ettik ve sürecin zorluğunu aşmaya çalıştık. Sürecin sonunda da tam puan açıklama kısmında neredesin diyen oldu. Puan açıklandığı gün nihayet gözümüz aydın dedim. <laughs> Eee sonucunu niye paylaşmıyorsun diyen oldu. İşte reklam yapıyorsunuz, reklamlarınızdan sonra puan alamayınca böyle ortadan kayboluyorsunuz diyenler oldu. Arkadaşlar şu an ortadan kaybolmak isteseydim burada olmazdım. Bu videoyu paylaşmazdım. Sizlerden gelecek eleştiri ya da güzel tepkileri e, karşılamak istemezdim. Ki bu benim sonucum olduğu için bunu da yapabilirdim ama yapmadım. Buradayım, buradayım. <laughs> Şöyle söylemek istiyorum. Öncelikle bu kadar ses getireceğini, tepki getireceğini bilmiyordum bu videonun. Ve güzel dilekleri olan, beni tanımayan, benim tanımadığım birçok arkadaşım olduğu gibi tabii ki de e, her videoda olabileceği gibi eleştiriler de geldi. Başım gözüm üstüne, ancak haddi bilerek güzel cümleler kuranlara e, karşı saygım var. Lütfen yorum yaparken daha naçizane güzel güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü ince, güzel yorum yapmaktan ziyade eleştirinizi de ince yaparsanız, ince düşünceli bir şekilde kelimelerinizi seçerek karşınızdaki insanın bir insan olduğunu ve e, sınava girip çıkmış bir e, öğrenci olduğunu unutmadan yaparsanız çok mutlu olurum. Gelelim çok uzattın diyenlere, bunu açıklamak zorundaydım. Çünkü insanız, hepimiz hissediyoruz.
K P S S sonuçlarımdan önce netlerimi konuşmak istiyorum. Ben e, Ö A B T'ye de girdiğim için okul öncesi öğretmenliği mezunuyum. Bu arada çayınızı kahvenizi alın gelin, birlikte konuşalım, muhabbet edelim. E, ben konuşurken sıcak şeyler içemiyorum arkadaşlar. O yüzden suyumu aldım. Suyumu içiyorum. Siz de beni yemek yerken mi izliyorsunuz? Yoksa yaptığınız telefonunuzu aldığınız oradan mı izliyorsunuz bilmiyorum ama nerede izliyorsanız selamlar. Evet, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Ö A B T'ye giren birisi olarak bu sene Ö A B T'nin kontenjanları azalması durumunda, öğretmen akademisinin çıkması durumunda, her şeyin belirsiz olması durumunda kendimi Ö A B T'den ziyade Y K G'ye ağırlık verdirdim. Beni sosyal medyadan takip eden dostlarım da bilir. Daha çok coğrafya çalışırken, daha çok beni tarih çalışırken gördünüz. Ö A B T çalışırken daha son zamanlar görmüşsünüzdür. Çünkü o şekilde bir çalışma yolu izlemiştim. O yüzden de netlerimi değerlendirirken ben bu şekilde değerlendiriyorum. Sizler de bu şekilde değerlendirmek isterseniz bunu unutmayın. Genel hatta bakalım şu an netlerime. Genel yetenek testindeki, yani bizim dediğimiz Türkçe matematik testinde arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Türkçe'ye ben her gün oturup paragraf çözmüş bir insan değildim. Ve bunu şundan ben en önemli şeyi söylemedim. Arkadaşlar ben en önemli şeyi söylemedim. Ben bu sene K P S S'ye ilk kez hazırlanıyorum. Hakkında en önemli bilgi sahibi olmanız gereken ve netlerimi ve sonucumu değerlendirirken göz önünde bulundurmanız gereken şeyi söylemeyi unuttum. Arkadaşlar ben bu sene ilk hazırlanışım. Ö A B T, Y K G'ye ve eğitim bilimlerinden sınava girdim. Üniversite son sınıfta olduğum için hem üniversiteye hazırlandım, yani üniversiteye gittim geldim. Hem staj hazırlığındaydım hem de K P S S hazırlığındaydım. Bu üçünü aynı anda yürütmek çok zordu. Ee, neyse ki ben birazcık hafifletmeye çalışmıştım ama yine de bunun zorluğunun önüne geçilmezdi tabii ki de. O yüzden şu an netlerimi dinlerken buna göre dinlerseniz çok mutlu olurum. Evet. Y K G'de, yani bildiğimiz Türkçe matematik testinde ben her gün birebir Türkçe çözmüş bir insan değilim. Her gün paragraf çözmüş, sorusu çözmüş bir insan değilim. Y K S'de daha çok sağlam Türkçe çözmüştüm. Ee, ve burada da paragrafa biraz daha yüklenmiş gibi sayılırım ama çok da yüklenmemiştim. Netlerime baktığımda matematikte arkadaşlar ben yedi net yaptım. Bak direkt söylüyorum. yedi soru işaretledim ve yedi net yaptım. Bu benim için iyi bir sonuç mudur? İyi bir sonuçtur. Yalnız birkaç soru daha vardı. Bu ilk sayfadaki o dört soru vardır ya, muhakkak yapabileceğim sorular. O dört sorular bence çok uğraştırıcı iki bin yirmi dört senesi için. Ondan dolayı o soruları yapamayışım ya da yapıp böyle bayağı hatırlıyorum ben onun soruyu uğraştım uğraştım ama vaktim çok yiyor diye es geçtim yani. O yüzden matematikte yaptığım yedi sorunun yerine çıkartmak beni mutlu etti. Gelelim Türkçe'ye. Türkçe beni üzdü. Neden üzdü? Ee, yirmi birinci sorudan yirmi altıncı soruya kadar böyle yanlışları peş peşe yapmışım. Yani anlamadım neden. Herhalde orada bir dalgınlığıma geliyor. Çünkü ben denemelerde de o e, genelde on yedinci soruya kadar ya da on dokuzuncu soruya kadar geliyordum. Sonra direkt sözel mantık, hatta e, başka matematiğe ya da tarihe geçiyordum. O yüzden e, denemelerde de hep bunu yaptığımdan dolayı sınavda da oradaki netlerde maalesef böyle bir sorun olmuş. Beni üzdün Türkçe. Gelelim merak ettiğiniz netlerime. Dediğim gibi arkadaşlar ben daha çok Y K G'ye ağırlık verdiğimden dolayı bu süreçte de Y K G'ye netlerime direkt baktım. Ve matematikte Beklediğim gibiydi. Matematikte yedi soru yaptım. yedi sorunun yedisi de doğruydu. Ee, aslında dört soru daha var ya. Hani şu ilk dört soru var. O ilk dört soruda yapamadığım, e, hatta yaptığım ama böyle sonuç çıkmıyor. Çok uğraştırıcı gelmişti. Belki sayısal arkadaşlar bu kadar zorlayıcı gelmemişti ama beni zorlamıştı ve baktım hala sonuç çıkmıyor. O yüzden onları es geçmiştim. Belki onları da yapsaydım birkaç net daha fazla mı olabilirdi? Olmadı nasip. Ee, yedi net yaptım ve yedisi de doğru çıktığı için e, matematik beni mutlu etti. Kültür kısmına geldiğimizde genel kültür kısmı tarihteki e, hemen hesap yapıyorum. Tarihte bir boşum var arkadaşlar. Bir boş. Üç de yanlışım varmış tarihte. Bu arada ben direkt sabah açıklanınca bunların hepsini S S'ine aldım. Eğer tekrar bir çalışma durumum olursa bunlara bakacağım. E, tarihteki bu üç soruda e, malum herkesin bu biraz kafasını çeldiren sorulardı. Boş soruda neydi biliyor musunuz? Çok canım sıkıldı bu boş soruya. Çünkü bildiğim soruydu. Yine de yapmadım. Bu İkinci Dünya Savaşı sorusuydu. Hani hangi savaştan sonra, Soğuk Savaş hangi savaştan sonra çıkmış diye bir soruydu sanırım. Ee, şu an niye çıkmadı görünmedi bilmiyorum. Ee, coğrafya, coğrafya özellikle harita okumalarıyla beni tanıyorsunuz. Harita okumalarındaysa, yok harita okumalarından diyorum. Coğrafyadan da bir boşum vardı. Hangi soru? Bu, bu büyük ihtimal Milli Park sorusu. Evet, Milli Parkları, hatta ben şey dedim sınava girmeden önce. Eğer Milli Park çıkarsa ben bunu yapamam. Boş bırakırım dedim ve boş bıraktım. Vatandaşlığa baktığımda vatandaşlıkta da beni üzen soru şu bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda hangisinin korunmasıyla ilgili bir soru ve ben buna işsizler demişim. Cevap yargı mensuplarıymış. Yani yine girsem yine işsizler derdim herhalde ben buna. Ee, bakıyorum başka yanlışım. Bu başka. Sanki bir tane daha yanlışım var diye hatırlıyorum. Heh, bir sorum da tahkim sorusuydu. Ee, doğru cevap tahkimmiş. Ben onu direkt aradım çünkü. Ne alaka? Ee, vatandaşlıktan da iki yanlışım buradan var. Genel kül şeyden güncele hiç çalışmamıştım. Çünkü güncele çalışılacak bir şey olmadığını hep düşünmüştüm. Hala da düşünüyorum. Yine girsem sınava yine güncele çalışmam. Ee, buradan kitap sorusunu boş bırakmışım. Bakıyorum. Ee, kitap karakteri sorusunu keşke işaretleseydim dedim ama ne olur ne olmaz deyip işaretlemediğim için üzüldüm. Tennure çok güncel bir sorudur kendisi. Bu Mevlevi derslerin giydiği soru vardı ya. O soruyu dedim ki yani en mantıklı cevap Tennure, onu da bilmediğim için budur dedim ama işaretlemedim. Güncelden de üç boşum var. Yani sonucum <laughs> bu şekilde. Netlerime baktığımda sizlere söylediğim gibi genel taslak böyle. Evet, gelelim eğitim bilimleri sınavına. Eğitim bilimleri sınavında ilk kez böyle bir sınava girdim. Yani ondan öncesinde o kadar denemeye girdim, o kadar e, farklı yayınların denemelerini çözdüm ama ne çıkmış sorular gibi, ne denemelerdeki gibi bence karşılaşmadım. E, o yüzden eğitim bilimleri beni bir tık üzmüş olabilirsin. Normalde yaptığım netlerden daha az bir net çıkması maalesef beni üzdü. Burada e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ölçmeden bir yanlışım var. Çünkü bunu neden söylemek istiyorum? Ben ölçmeyi son iki hafta kala halletmiş bir insanım. Yani tamam bu basit konular var, onları yapabiliyorum ama geri kalan kısmı yapamıyordum abi. Ben yapamıyorum. O istatistik kısmını kodlamışım, ben yapamıyorum diye ve cidden yapamamaya başlamıştım. Son iki hafta kalmış. Millet deneme çözüyor araları. Ben tekrar sıfırdan ölçmeye çalışmıştım. Ve hamdolsun bir yanlışım var sadece. Bu beni mutlu etti. Rehberlikte iki yanlışım var. Bu rehberlikteki iki yanlış beni çok üzdü. Çünkü çok Yani boş bir yanlışım olmuş. Birincisi bu hangisi destek hizmetleri kapsamında olan soru. Diğeri de bu, bu tablo ile ilgili bir soru vardı. Şu an tablet olduğu için büyütüp küçültüyorum. Ee, tablodaki frekans sorusunu yanlış düşünüp tamamen, yani düşünmemişim bile. Hiç direkt çok orada bir çeldiriciye düşmüşüm yani. O tamamen benim saflığım sınav alanındaki. Orada o soru beni üzdü. Bakıyorum şu an diğer gelişim sorusunda mesela beni üzen soru şu oldu. Temel güvene karşı güvensizlik ve başarıya karşı aşağılık duygusu. Bak hala bunu diyor. Yani psikososyal gelişim kuramı Erikson hangimiz yanlış yapar ya? Ama yani sınava girmeden önce kaç soru çözmüşümdür bunlar kimdir? Ama bu soruyu yanlış yapmışım. Vahlar bana yani. Ee, arkadaşlar gelişimlerde bir, aa pardon gelişimden bu hangisi öğrenme mi gelişim mi? Ben bunu öğrenmede sanıyordum. Bu gelişim sorusuymuş. Genç, bu, ben bu soruyu öğrenme sanıyordum. Gelişim sorusuymuş. Genç yetişkinlik sorusu. Bence şu an genç yetişkin olup hala kimlik arayan arkadaşlarımız var aranızda. O yüzden ben bu düşünceleri yapmıştım. Gelişimden de iki yanlış çıktı. Bakıyorum. Heh, öğrenmeden, öğrenmede bir bu. Hangi yanlış? Transfer ve dikkat sorusu yanlış yapmışım. Ama bu soru beni zaten sınav anında da bayağı üzmüştü. Bakıyorum. Bu. Evet, öğrenmede de bir yanlış yapmışım arkadaşlar. Psikoloji dersini unuttum. Program geliştirme sorusunda da arkadaşlar süreç ve ilişkiseli böyle bir değiştirip yapmışım. Bu soru beni çok üzdü. Çünkü sınava girmeden önce kesin bundan bir soru gelir dedim ve kesin geldi ve ben bunu yanlış yaptım. Üzücü. Ö Y T'den de iki yanlışım var. Onlar da hangi soru? Hemen söylüyorum. Şu meşhur hazırlık aşaması ve aydınlanma aşaması olan kuluçka sorusu. Ee, diğer yanlışım da otantik öğrenme. Çok saçma bir yanlış. Gerçekten çok saçma bir yanlış. Çünkü cevabım basamaklı öğretim. Cevap basamaklı öğretim olamaz ama niye gittim onu işaretledim bilmiyorum. Benim en büyük eksikliğim, yanlışım burada neydi biliyor musunuz? Boş bırakmama korkusu. Boş bırakamadığım için de annem sen öyle yapınca o ses çıkmayacak.
Kusura bakma abla.
Evet arkadaşlar, gelelim Ö A B T'ye. Ö A B T'de ben biraz boşlamış olabilirim. Bunu net bir şekilde burada ifade ediyorum. Çünkü size de başta söylediğim gibi G K G ağırlıklı gittiğim için ve ben üçüncü sınıfın sonunda kendimi denemek için bir sınava girmiştim. K P S S sınavına ve orada elli altı nete yakın bir net yapmıştım. Ve hocalarım direkt hiç çalışmadan bu netin olmasının çok iyi olduğunu, G K G çok kötü olduğundan dolayı onun daha üzerine düşmem gerektiğini söylediler. İyi ki de öyle söylediler. Daha çok onun üstüne düşünce alanı biraz son zamanı bıraktım. Bu bir kendime eleştiridir. Ama yine de yetiştirdim, yetiştirdim çünkü temelim vardı. Sonrasında girdiğimde, yani sınava girmeden önce ben tüm konuları size en ince ayrıntısına kadar anlatabilecek düzeyde olduğumu düşünüyorum. Hamdolsun şu anda da o şekildeyim. Ama maalesef bizim eğitim sistemimizdeki harika sınavlar olduğu gibi bu Ö A B T sınavında da maalesef bilgi sorusu sormadılar. Daha çok yorum odaklı gittikleri için ve çeldiriciler özellikle yirmi dört K P S S için çok kuvvetliydi. Ve ben böyle bitirdim. Hatta sınava girmeden önce hep şey diyordum. Kaan Hoca'nın sesi kulağımda canlandı. Soru değiştirmeyin, şık değiştirmeyin. Yaptığınız anda bitirin, kapatın diyordu. Ama ben bunu yapamıyorum. Maalesef ne yazık ki. Bunun zararını kendime oluyor tabii, başka kimseye değil. Ben son anda çok soru değiştirdim Ö A B T'de. Ve bu beni istediğimden daha az nete sürüklediği için üzdü. Kaç net olduğunu söylemeyeceğim. Ne kadar doğru olduğunu söylemeyeceğim. Sadece beni üzdü. Evet, puanım seksen bir seksen ikiden yüksek ancak e, sıralama konusunda şu an kaç kontenjan alacağımı bilmediğimden ötürü bu kontenjan beni e, düşüklüğünden dolayı etkileyebileceğinden ötürü P yüz yirmi bir puanımla şu an için Ne yapabilirim bilmiyorum. Ancak sadece zaten şu an hiçbirimiz bir şey yapamayız. Sadece sürecin ne olacağını bekleyeceğiz. Üzüldüm. Neden üzüldüm? Çünkü asla bilgi eksikliğinden değildi, anladınız mı? Hani asla o net benim bilgi eksikliğinden ya da daha az çalışmamdan yaptığım bir net değildi. Gerçekten son anda o çeldiricilere böyle takılıp hatta çok saçma bir şekilde işaretleme yapmalarım. Mesela şey yapmışım yukarıda, öyle hatırlıyorum çünkü ben onu tik tikledim. Mesela şu güven, güvensiz bağlanma sorusu vardı, hatırlarsınız. Ama oraya gelip alta başka şık işaretlemişim. Anlatabildim mi? O yüzden bu beni çok üzdü. Ee, lütfen sessiz olun, girdiğiniz sınavlarda soru değiştirmeyin. Bunu başta kendime söylüyorum. ÖABT'de bu şekilde modumuzu düşürmeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani modumuzu düşürmeyelim. Sizlere verdiğim sözü tutmak istedim. Netlerim hakkında uzun uzun bu şekilde konuştum. G K G'ye ağırlık verdiğimi, e, gelen netleri benim için iyi olduğunu, puanın beni mutlu ettiğini söyleyebilirim. Eğitim bilimlerinde son dönemdeki denemelerime çıkmış sorularım çok daha iyiydi. E, burada her dersten yanlışımın çıkması beni biraz üzdü. E, eğitim bilimleri hakkında. Yani daha çok test çözsem, daha çok deneme çözsem de yine yapabileceğim bir soru değildi. O yüzden kaybım yok. En azından elimden geleni yaptım. ÖABT noktasında da dediğim gibi hiçbirinin bilgi eksikliğinden olmamayışı sadece beni üzüyor. Son anda değiştirmelerim beni üzüyor. Kendi yaptığım zararın beni etkilemesi sadece beni üzüyor. Ama bugünden sonrasında da dediğim gibi benim için önemli olan P yüz yirmi bir puanıyla yapabileceğimiz artık hiçbir şey yok. Sadece bekleyeceğiz. Kaç alım olacak, kaç kontenjan olacak ve biz o kontenjanda yerimizi alabilecek miyiz onu bilmiyorum. Eğer ilk üç yüzde olsaydım bunu söylerdim diye kendi kafamda kurguluyorum. Ama ilk üç yüzde olmadığım için kontenjan sıralamasında kaç olacağını bilmediğimden dolayı puanımı ve sıralamamı söylemek istemiyorum. Sadece yetmiş bile alamamıştır ama bu kadar e, duyar kasıyor diyenlere arkadaşlar o kadar da değil olabilir. Belki de yetmiş üstü alıp kendi branşın derecesini, kapasitesini arttıran arkadaşlarım var ki onları da tebrik ederim. E, lütfen yorum yaparken daha nazik yorumlarda bulunursanız çok mutlu olurum. Hepiniz şimdiden kanalıma abone olmayı ve desteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepiniz iyi ki varsınız. Rabbim hakkımıza en hayırlısını nasip etsin. Öyle çok ses var arkadaşlar. Umarım sesler sizi rahatsız etmemiştir. Oh be, ilk videomu çektim. Şu an rahatlamış gibi hissediyorum. Ve korkum evdekilerin sesi buraya geldi mi? Neyse. Daha sonraki videolarda daha profesyonel şekilde sizlerle birlikte olmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.